Hayır diyorum, olmaz, bizden olmaz. Yeter, düş yakamdan. Sen bunlara öyle bir bilgi verdin ki bizi öyle bir sıkıştırdılar ki ablacığım.
İki şartım var demiştim, hatırlıyor musun? İkincisi için buradayım.
Asya Hanım'ın annesinin ismini ve soy ismini de alırsam bitecek.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, Sahtekarlar yeni bölümün fragmanını sizinle paylaşıyoruz. Evet, Sahtekarları kimler izliyor arkadaşlar? İzleyenleri yorumlara bekliyorum. Bir de sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.